Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. İnka biberini tanıtacağım size. Köyde bu. Şu anda bunun yaprakları bu. Böyle İnka biberini. Şöyle meyve vermiş. Şunlar biberler. İlk kez dikiyorum. Yani aynı biber patlıcan gibi kızartılıyor. Bölüyorsunuz. Tavada onlar gibi kızartabiliyorsunuz. Tadı da güzel. Şöyle iki tane kopardım. Şöyle dikenli dikenli ama çok güzel. Tadı da güzel yani. Böyle. Şöyle dalında İnka biberleri. Değişik. Şöyle. Çiçeği de böyle. Bu arada bu çiçeği de göstereyim. Çok güzel o da. Böyle sarılıyor. Sarmaşık. Köyde, bahçede bunlar. Dalında patlıcan. Biberler. Kıl biberi bunlar. Maydanozlar. Kıbrıs kabağı. Bu sene vermedi. Daha bekliyoruz vermesini. Daha vermedi ama videosu var kanalımızda. Çok faydalı bu da. Gençleştirici, insanı gençleştirici bir bitki. Yiyince magnezyum oranı yüksek bir bitki. Bu da sarı çiçek. Ağaç, yani yoldan geçeni <clears throat> yoldan çeviren çiçek diye biliniyor. Bir de şu çiçeklerin güzelliği. Hepsi ayrı güzel. Böyle değişik bitkileri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. İyi seyirler.